Dördüncü hane ile altıncı hane arasındaki fark nedir? Dördüncü hane neyi anlatıyordu bize? Dördüncü hane ile altıncı hane arasında nasıl bir fark var? Ya da nasıl benzerlikler var?
Ee, dört ile altı arasında ik- sorumluluk açısından benzerlik var.
Evet.
Ay, benzer
Düzen anlamında da benzerlikler var, değil mi? İkisi de düzen üzerine kurulu.
düzen, evet, evet. Ee, ama farkı nedir derseniz e, dörtte, dörtte, e, Atıda daha sevgiyle mi yapıyor bu işi?
Dörtte,
<laughs>
evet. Yani şöyle aslında dörtte yapısal düzenden bahsediyoruz.
Evet.
Aklını kullanıyor, yapısal düzen üzerine çalışıyor dört sayısı. Neler vardır? Mantık vardır, sistem kurmak vardır, kurgulamak vardır. Matematiksel düşünce mesela dördün içerisindedir. Plan yapmak dörttür, sınır koymak değil mi? Çerçeve çiziyorduk çünkü. Sonra e, sistemin devam etmesi, stabilite, görev bilinci, yapı kurma, hep bunlar dördün konusuydu değil mi?
Evet.
Yani aslında dört, dördüncü hane ve dört sayısı zihinsel düzlemde düzen kurmakla ilgili arkadaşlar. Ne yapar? Mesela problemi parçalar, analiz eder. Dört. Plan yapar, yapı kurar, mantıksal çözümler arar, e, sistemleştirir, sistematik hale getirir, ondan sonra çözer ve kesindir, nettir dörtte. Ne yapacağını bilir, plan program yapar, ona göre çözüm üretir. Ve kafası da nettir dördün. Dördüncü haneye baktığımız zaman ne der? Bu iş nasıl yapılmalı diye önce düşünür, sonra aşama aşama çözer, plan yapar, akılcı ve e, sistematik bir şekilde de çözer. Yapılı, yapı kurar, o yapıya istinaden çözer. Altıncı haneye geldiğimiz zaman ise altıncı hane daha çok yaşamın düzenidir arkadaşlar. Günlük yaşam düzenimizi anlatır mesela altıncı hane. Ne dedik? Aile vardır mesela dedik. İş ortamında yakın çevremizdeki insanlar vardır demiştik hatırlıyorsanız. Aynı zamanda altıncı hanede bedenin dengesi de vardır. Yani bedensel denge de altıncı hanenin konuları arasındadır. Rutin işler altıncı hanenin konuları arasındadır. Dörtte sistematik hale getirebildiğimiz bütün işler, altıda bir yaşam düzeni içerisindeki rutin işlerimiz. Anlatabildim mi? İkisi de sorumluluk almakla ilgili ama altıda daha çok e, yaşam düzeni içerisinde aldığımız sorumluluklar var. Hizmet ederken, karşımızdaki kişiye hizmet ederken, bakım verirken aldığımız sorumluluklar var.
Aynı zamanda altının içerisinde ilave olarak ne vardı? Estetik vardı, güzellik vardı, sanat vardı, zarafet vardı ve ilişki uyumu vardı. Yani altıncı hane ne yapıyor? Yaşamın pratik ve estetik düzeniyle ilgili. Ama dördüncü hane daha çok e, sistemin doğru bir şekilde akmasıyla ilişkili. Yani aklı kullanarak yapılan e, düzeni anlatıyor dördüncü hane. Altıncı hane,
Notlarım hocam
evet,
e, altıncı haneye karmadan getirdiğim borç diye bir not almışım ben Ayşe hocam.
altıncı haneye.
Evet, altıncı haneye.
Beşinci hane. Altı değil.
O karmik borç kendi borcum diye yazmışım.
Beş.
Altıncı hane karmadan getirdiğim borç diye yazmışım.
Hı hı. E, sayıyla ilgili olabilir mi?
Geçmiş atalarımdan
Oraya gelen, oraya gelen sayıyla ilgili olabilir mi? Çünkü beşinci hanedir bizim karmik borcumuz. Ama altıncı haneye mesela senin ruh şeyinden, ruh gücünden, ifadenden işte dört, beş, yedi sayıları geldiği zaman ya da bir sayısı geldiği zaman şey geliyordu ya, onunla ilgili olabilir belki.
bulabilirim.
Altıncı hane karmik borcumuzdan bizim e, içimizde ürettiğimiz korkularımızla ilgilidir aynı zamanda.
Hı, olabilir.
Korkularımız
Bilinçaltı.
Düzelteyim.
mutluluğun hanesidir altıncı hane. Neden? Çünkü zaten ne dedik? Ee, günlük yaşam düzenimiz, ailemiz, iş uyumumuz, hepsi hizmet bilincimiz altıncı hanenin konuları arasında. Mutluluk da dolayısıyla altıncı hanenin konusu. Ortamı güzelleştirmek mesela altıncı hanenin konusu. Neden? Çünkü evin içindesin, evini güzelleştirmek istiyorsun. Bu altıncı hanenin konusudur. Düzen, zerafet altıncı hanenin konusudur. Ya da yaptığın işe bir incelik katmak mesela altıncı hanenin konusudur. Altıncı hane mesela ne der? Bu işi nasıl daha güzel bir şekilde yapabilirim? Bu işi nasıl daha zarif bir hale getirebilirim? Ya da bu, düz-, bu düzen nasıl daha iyi bir hale gelir diye düşünür. Dört daha düzdür, akılcı seviyededir. Altının içerisinde daha estetik, daha zerafet vardır. Dört düzen kurar, altı kurduğu düzeni güzelleştirir. Anlaşıldı mı burası?
Yani dört şeyse hocam e, kendi iç yaşamımsa altı da sosyal yaşamım gibi de diyebilir miyiz?
Ee, hayır, öyle değil. Dörtte yapı kuruyorsun.
Daha şey mantık seviyesinde işlem görüyorsun. Zihinsel düzlemde bir düzen var. Mantıklı hareket ediyorsun. Altıda daha çok kalple hareket ediyorsun.
Hı, tamam, bu örnek çok güzel.
Çünkü altıda aşk da var.
Evet.
Mesela analitik düşünce dördüncü hanenin konusudur. Analiz eder parçalar dedik ya hani.
Hı hı.
Dördüncü hanenin konusu. Ama altıda e, akıldan ziyade kalp daha ön plana çıkıyor. Estetik daha ön plana çıkıyor. Ev düzeni, günlük rutinler, sevgiyle yaptığı işler mesela. Aynı zamanda beden sağlığı da var ama ilave olarak. Çünkü sağlık da altının konuları arasına giriyor mesela beden sağlığı. Vücudun sağlıklı olması dediğimiz zaman ama o zaman dört, dört düşünüyoruz. Çünkü hareket etmek enerjisi de dördün içerisinde. Altıda hareketten ziyade bedenin sağlıklı olması var. İkisi birbirine çok yakın, karışabilir. O yüzden öncelikle burada onu belirtmek istedim. Anladınız mı Yasemin Hocam?
Evet hocam.
Var mı sorusu olan peki başka? Dört, doğrudan arkadaşlar sistem kurmakla ilgilidir. İşleyen sistem kurmakla ilgilidir. Dörtte var o, altı da var olan sistemi daha çok devam ettirmek, işletmek, güzelleştirmekle ilgilidir yani.